Hepinize arkadaşlar, bugün sizlerle Minecraft'ta kaldığımız yerden devam ediyoruz ve yine ben bir mallık yaptım. Bakın nasıl bir kod şey yazmışım. Komut. Bak. Bütün eşyalarımı kaldırmışım ben yanlışlıkla. Şu komut ya. Bak. Şu var ya bakın. Kod. Şu kod. Hı. Yine en baştan başlayacağız. Neyse, bugün Warden'ı şehrine gideceğiz. Bir kasılalım orada. Öyle. Hadi gidelim. Antik şehir. Ananı satayım, burada mısın sen? Bu deli niye burada ya? Ruh hastası. Ya karanlık efekti şu taraftan kaldırılmıyor mu ya? Bekleyin. Ben onu bulmalıyım. Chamber. Nereydi o? Neydi? Ha, erişebilirlikte. Bildirim geçme yok. Elimi koşmaca. Karanlık çarpıyor geçiyor. Hı. Bir daha bundan beni etkilemeyecekmiş. Yalan. Al işte, doğduğum yere tüküreyim. Neyse. Öbür Warden şehrine geçtik. Şu günlerde sıkıntı yok. Şuraya gidelim. Şu iskelet kafasını alayım mı ya? Çok istiyorum. Yok. Ne var ki burada? Anasının nikahı. Ne? Ne? Bekle, hemen geliyorum.
Geldim. Abi ama dibimde doğması da değişik, anladın mı? Dibimde doğmazsın nesin ya. Ya ruh hastası hala burada. Bir tane daha çıktı. Kokluyor, koklama ya. Ben seni kokluyor mu? Aha elmas var. Emin hiç umurumda değil de. Önünde bakın mini haritada. Abi bu tarafta hiç sandık yok ya. Bir sandık olsa ölür müler? Yok abi, Nether'a gideceksin, Nether'da kasılacaksın. Yer diye korkmadım değil. Şunları toplayayım. Lazım olacak. Şurada bir sandık var. Vardır çağırma değil mi? İlk. İşte. Abi kaç tane daha? Koklama.
Yok, bize gelmiyor. Acaba Warden, Warden'a saldırırım. Sonic patlaması açtı değil mi oradan? Altıma yaparım. Şu anda beni haritadan görüyorsunuz. Tam şu tarafta. Gitti, geri girdi. Ama geri girdi demek bir daha gelmeyecek anlamına gelmez. Ama şu iskelet kafasını öyle bir almak istiyorum ki. Güzel. Burada bence sandık. Git gelme hadi. Basma. Basma basma. Kanka yürüyün. Yok baba, ben araya gitmeyeyim. Ben de şey değil orada. Ben yapamayacağım orayı aslında. Benim kalkanım bile yok. Baksana. Ben unutmuşum almayı. Bu da benim şaheserimdir. Ana buranın altın şey miydi? Ben hatırlamamak. Yemek. Şunlar şöyle. Belki büyürler. Büyüyeceklerine gram bir fikir.
Lan ne satıyorsun? Dolandırıcılar. Sinema yeri diye kaydettim. Yere. Ama ben yeni bir yer bulayım ya. Şundan sonrasına gitmemişiz. Böyle böyle gezmek aslında çok kolay. Ben niye bunun nimetini kullanıyorum? Baksana. Şuradan hop. Küçüğü gördünüz mü? Ben ondan kaçtım. Abi kötü bir yere ışınlama ya. Ben... Ha bak şurada şey var. Ya da aman ne uğraşacağım ya. Merhaba, ben geldim. on beşte bitireceğim bu video, on beş dakika. Sen de git. Anam. Önce bunları halledeyim. Anam dur dur dur. Dur. Benim şey değil mi? Yok mu ya? Ben artık bunlardan sıkıldım. Bana şeyler lazım. Neydi onun adı? Şunun sinema şeyleri lazım. Kasası.
Ama neden ki hiçbir yerde yok? Neden acaba? Çünkü neden işimi zorlaştırmasın? Neden? Allah. Bugün hiçbir şey yapmadım. Bir de hiç çekmesey miydim ben ya? Ne var? Ciddi misin ya? Şu tarafa gidelim. Allah yok. Orası çok değişik bir yer. Bak. Örümceğin üstüne binmiş iskeleti vardı, gördüm. Elmas. Gel lan. Hop, bir tane ne güzel. Of, çok güzel bir manzara değil mi ama? Ne var? O daha yeni gözümün önünde şey mi, doğdun mu sen? Şu kazdım. Kazdım. Allah bu video maden yaptık diyerek atacağım valla. Ya ne var? Ya da antik şehri keşfettik. Allah gram hiçbir şey yapmadık. Kılım bile oynamadı. Neyse bu video siz yine de abone olun bence. Unutmayın, ailemize katılın. Bura. Aile şüpheli. Hocam burada ne? End portalını biliyorsun. Bak işte. Lavda gitmem değil mi? Aha elmas. Ne kadar bereketli bir yer. Geldiğim yerde elmas çıktı. Ezan okunuyor. Tam on beşte bitiririm, tamam. Abone olup like atmayı unutmayın. Abone olun, daha fazla gelmesi için ben sadece beş like istiyorum. Abone ol.